Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mercedes'in karşısındayız. Serisini bilmiyorum. Almancı bir tanıdığımızın arabası. Hatta Yusuf abinin bir tanıdığının arabası. Bir inceleyelim dedim. Getirmişken pastacılığa yapacaktı Yusuf abi. Ben de videosunu çekeyim dedim. Ruhsat falan bulamadım. Bunlarda ruhsat farklı Alman olduğu için. İnceleme yapacağız sadece. Şöyle bir dolanalım. Kolay gelsin Yusuf abi.
Sağ olasın kardeşim.
Demin bir videoyu başlattım, bir dondu. Yeniden devam ediyorum. Şu şekilde bir anahtarı var. Anahtara basmadan arabaya binince biraz uzun süre geçince araç ötmeye başlıyor. Bayağı sert bir şekilde. Demin kontağı açmıştım. Kapatalım. Açmamışım hatta, yarım açmışım kontağı. Şimdi kapat. Şöyle geçeyim arkasına. Mercedes E serisi ama bayağı uzun duruyor. SE gibi duruyor aynı. Şöyle dolanalım. Şöyle içine de bakalım sizinle beraber. Sunrooflu. Ben tekrardan bir kumandaya basacağım, ne olur ne olmaz. Ötmesin şimdi. Allah. Normal bildiğimiz C serilerindeki aynı direksiyon. Ben daha değişik bir şey beklerdim. Hani dolu gibi duruyor araba şu şekilde baktığımızda. Ben daha değişik bir tasarım beklerdim. Şura kapanmıyor. Burada sıkıntı var herhalde. Normalde kapatacaktım daha güzel görüntü olsun diye. Kapanmıyor. Start stop tuşu çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. <clears throat> Ayna gibi parlıyorum. Yalnız bakın şurası ekran değil, şurası ekran. Kamerada belli oluyor. Klima tuşları aynı uçak tuşu gibi böyle aşağı doğru basarak şey yapıyor. Bakın aşağı yukarı şeklinde. Çok güzel aslında tasarım ama ben bilmiyorum, BMW'ciyim normalde. Şurada vitesi var. Bunlarda ortada vites yok. Joystick var. Üstüm başım pasta olmuş hep Yusuf abi yüzünden. Koltuk tasarımını şu şekilde yapmışlar. Recaro koltuk var. Ama kumaş koltuk var bu araçta. Nedenini bilmiyorum. Burada bir adet kol dayama var. İçerisi biraz dağınık. İç ışıklarına bakalım. Bakamadım. Yanmıyor çünkü nedense. Şu kapı kolunda koltuk ısıtması var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Masaj mı artık ne bilmiyorum. Koltuk ısıtması falan var. <clears throat> Bu seride koltuk ayarını buraya koymuşlar. Elektrikli koltuğu.
Kapanmadı. Kapanmıyor. <laughs> Şuraya telefon sabitleyici falan koymuşlar herhalde. Şurası komple equalizer herhalde, ya ses sistemi ya equalizer herhalde, kapak olmadığına göre. Aracın ışıkları anahtar içinde değilken çalışmıyor. Anahtarı alalım yanımıza. Allah. Hı. Şimdi bakalım ışıklarına. Şarkıyı nereden kısıyoruz? Buradan. Hı. Daha önceden Mercedes'e bindiğim için biliyorum ufak tefek şeylerini de. Işıklar yine çalışmıyor. Kontağı açalım. Çözemedim. Bakalım gösterecek başka bir şey var mı? Şuna bakacak. Farları mı açmamız gerekiyor acaba? Gerçi farlar otomatikte. Sport modu falan var. Bakın Sport Plus, Comfort falan filan. Dörtlü tuşunu buraya üçgen şekilde yapmışlar. Küçük bir şekilde, kibar bir şekilde. Birazdan sesini de dinletirim size inceledikten sonra. Arka tarafa geçelim hadi bakalım.
Ne yaptın baba?
Bakıyoruz videoda bakalım araca.
Ha?
Araca bakıyoruz diyorum.
Araç yanıyor.
Aynen öyle.
Ateş ediyor baba.
Sistem falan bu şekilde. Çok güzel tasarlanmış. Arkada kol dayaması, gözlü falan her şey var buralarda. Zaten C200'lerde de klasik aynı. Bizim C200'de siyah deri vardı. Bu değişik biraz daha. Ben şey çözemedim. İç ışıkları yanmadı arabanın. <laughs> İç ışıklarını yakamadım arabanın. <laughs>
Tamam. Komple çalıştır istersen.
Çalıştıracağım bakalım. Onu da bakalım. Öbür evlerle aynıdır büyük ihtimalle de ses olarak. Önce kontağı açalım. Sonra frene basalım. Araba ne biçim bağırıyor ya? Araba nasıl sallanıyor bak.
İçinde ejderha var.
Araba sallanıyor gaza bastıkça. Allah kazası bilmeyi nasip etsin inşallah. Allah herkese nasip eder inşallah böyle bir şey. Sen de BMW almışsın herhalde. Hayırlı olsun.
Evet, sağ olasın kardeşim. Onu da yarın çeker inşallah.
Bakalım olur, sıkıntı yok. Getir çekelim biliyorsun.
F30. En deli mavisinden.
<laughs> Estrol Blue diye internetteki dili. Öbür dili söylemeyeceğim videoda şimdi. <laughs>
Deli mavi diyoruz.
Neyse. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda inceledik bakalım.
Şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hadi bakalım. Evet, pastajlar bitti. Son görüntü bu şekilde. Neyse arkadaşlar, bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.